Merhaba arkadaşlar. Şimdi sıra kime geldi? Esterler konusuna geldi. Karboksilik asitin türevi olan esterlerden bahsedeceğiz. Peki nasıl bir yapıya sahipmiş bu adamlar? Diyeceğiz ki karboksilik asitin alkoller ile tepkimesi sonucunda elde ettiğimiz ürüne verdiğimiz isimdir ester. O zaman genel formülleri gene karboksilik asit gibi CN, H2N, O2 genel formülüne sahip olacak. Peki biz bunu kimden elde ediyoruz dedik? Karboksilik asitin alkollerle tepkimesinde. Şimdi burada bir şeye dikkat etmenizi isteyeceğim. Bize bazen sorularda şunu söyleyecekler. Ester bileşiminde karboksilik asit ve alkoller tepkimeye girerek esterleri yanlarında da suyu çıkartacaklar. Bize diyecekler ki çıkan su kim tarafından elde ediliyor? Bakın karboksilik asit her ne kadar asit olsa da hidrojeni değil OH'ını verecek ve burada bir radikal oluşacak. Bakın R, C ve tek noktalı bir radikal oldu. Alkol kısmına geldiğimiz zaman ROH'tı ya, OH'taki hidrojeni verecek. Bakın burası tam terse dönüyor, o yüzden kafa karıştırıyor. Size diyecekler ki esterleşme gerçekleşirken çıkan su kimden neyi alarak çıkar? Diyecek ki karboksilik asitten OH'ı, alkolden hidrojeni çekeceğim. Alkolden hidrojeni çekince burası kimdi? OR'ydi. Burası da bir radikal oldu mu? Şimdi şöyle yaptım. Burası bu arada karboksilik asitte şurada bir de çift bağlı yapımız var. Burayı unutmayalım. Burada ne var arkadaşlar? R, C çift bağlı O, O, R diye oluşturduğum bu yapının adına biz ne diyecekmişiz? Ester diyecekmişiz. Peki esterleri oluştururken karboksilik asit ve alkol tepkimesinden kimi çıkarttım? Sülfürik asit katalizörlüğünden suyu çektim. Şimdi bir yapıda sülfürik asit varsa mutlaka su çıkartman gerekiyor. Bu sayede suyu çıkartarak oluşturduğum şu yapıya, burada bunlarda karbondaki çiftli bağı unutmuşuz gençler. Buraya mutlaka ekleyin. R, C çift bağlı O, O, R dediğimiz yapıya ne diyecekmişiz biz? Esterleşme tepkimesi adını verecekmişiz. Peki hocam, esterleşme tepkimeleri birer denge tepkimeleri olduğundan dolayı çift yönlüdür. O zaman esterlere su katarak da ben kimi elde edebilirim? Karboksilik asit ve alkolleri elde edebilirim. Yani bu sistem sürekli tersine dönen bir sistem haline gelecek. Peki esterlerin hidrolizlenmesinden karboksilik asit ve alkol geri elde edilebilecek. Yani ben ne yapacağım? Bir ester bileşiğine suyu koyduğum zaman suyu her zaman için neyi düşüneceğim? H'a OH gibi düşüneceğim. H'ı buradaki R köküne vereceğim. OH'ı götüreceğim. Buradaki köke vereceğim. Dolayısıyla R, C çift bağlı O, OH ve yan tarafında da kim olacak arkadaşlar? HOR dediğimiz yani alkol dediğimiz kısmı elde etmiş olacağız. Genel olarak ne diyorum? Bakın.
Karboksilik asit ve alkoller tepkimeye girerek su çıkartırsam esteri oluştururum. Esterler su ile birlikte tepkimeye girirse buna hidrolizlenme diyoruz. Geri karboksilik asit ve alkolleri elde etmiş olurum. O zaman bunların isimlendirme şekilleri nasıl gelecek dediğimizde şöyle diyorum. Oksijenin bağlı olduğu alkil ismi önce söylenir. Yani şuradaki bölge bağlanıyor ya, kime bağlanıyor? Şuraya geldiğimizde bakın yandaki alkolle bağlanıyor. O zaman oksijenin bağlı olduğu alkil kökünü önce söylüyorum, sonra diğer karbonu söyleyeceğim. Peki nasıl olacak bunun ismi? Metil, metan, oat ekini getirmiş olacağım. En sonuna biz ester olduğunu belli etmek için oat ismini vermiş oluyoruz. Yani yapılara geldiğimizde bakın önce şuradakini söyleyeceğim. Burası nedir? Metil köküdür değil mi? Burası metil. İki karbonlu esterin adı nedir? Etandır. Etanoat şeklinde gelecek. Metil etan oat. Bakın öncelikle yapı ester mi değil mi ona karar verin. Geldim hocam, burası bir ester yapısı. Esterin yan tarafındaki oksijene bağlı olan alkil kökü nedir? Etil köküdür. Hocam burayı söylüyorum. Etil. Yan tarafta kaç tane karbon var? Bir tane var. O zaman ne diyorum? Metanoat. Etil metanoat olarak isimlendirecek. Metanoat olarak geliyormuş. Yan tarafa geldim. Hocam bakın gene oksijene bağlı olan kısma gelmeden önce bu yapı ester yapısı mı? C çift bağlı O ve O'ya gittiği için ester yapısı. O zaman burası ne? Etil yapısı. Burası ne? Etan yapısı. O zaman etil etanoat şeklinde isimlendireceğim. Yani etil etan oat şeklinde isimlendirmemizi yapmış olduk. Geldim aşağıya. Hocam gene baktığımızda bir alkil kökü. Alkil kökünde yalnız dikkat edin, ikinci karbon atomundan oksijene bağlamış. Bunun adı ne? İzopropil değil mi? Buna ne diyeceğim? İzopropil. Propil. İki karbonlu esterden bahsedeceğim. İki karbon neydi? Etandı. O zaman sonra oat getiriyorum. Etanoat gelecek. Etan oat olarak isimlendirmiş oldum. Yan tarafa geldim. Hocam benzen halkasından bir hidrojen çıkartırsam bu kökün adı neydi? Fenil köküydü değil mi? Burası fenil. 2 karbon, pardon 3 karbon yapı neydi? Propandı. O zaman buna ne diyeceğiz? Propanoat şeklinde gelecek. Fenil propan oat şeklinde isimlendirmiş olacağız. Yan tarafa geldim. Gene bir ester bileşiği olduğunu fark ettim. Burası nedir? Metildir. Metil. Şurası benzen halkasına bağlı olduğu için buraya benzoat adını vermiş olacağım. Tamam mı? Metil benzoat diyeceğim. Benzoat şeklinde söylediğimiz bir yapı haline gelmiş olacak. Peki hocam bunları özel olarak isimlendirebilir miyiz? Onu da yapabiliriz. Peki nasıl gelecek bu? Şimdi özel adlandırmada önce esteri oluşturan diyeceğiz ki karboksilik asitin adını söyleyeceğiz. Hangi karboksilik asitten geliyorsa daha sonra Alkolün alkil kökünün adını vereceğim. Sonra da ester diyeceğim. Yani ne demek istiyoruz? Hocam burası için ne diyorum? Karboksilik asit ne? Şuradan oluşturduğum yapı ne? Metanoik asiti değil mi? O zaman diyeceğim ki metanoik, bakın metanoik asitin diyeceğim. Burası ne? Metil esteri. Esteri. Tamam mı? Başka ne diyebilirim? Hocam burası formik asitti değil mi? O zaman şöyle yazsam olur mu? Formik asitin gene aynı şekilde metil esteri. Her iki şekilde de söyleyebiliriz. Bakın ilk önce asiti, sonra alkolden gelen kökü, sonra da ester şeklinde söylemiş oluyoruz. Bakın burası kim olacak? İki karbonu bir yapı, yani etanoik asit değil mi? O zaman ben ne diyeceğim buna? Farklı renkte yapayım, karışmasın buralar. Etanoik asitin, etanoik asitin. Burası ne? Metil esteri. Ya da burası asetik asitti değil mi? O zaman biz ne diyeceğiz? Asetik asitin, metil esteri de diyebilirim. Esteri şeklinde de isimlendirebilirim. Yan tarafa geldim şimdi. Sırada kim var? Diyeceğiz ki hocam 3 karbon yapı propanoik asitin yan taraf ne? Etil esteri diyeceğim. Propanoik asitin, propanoik asitin etil esteri. Esteri şeklinde karşımıza getirmiş olacağız. Geldim bu tarafa. Bakın buraya geldiğimiz zaman normalde buraya baktığımızda bu oksijeni burada da unutmuşuz. Bir dizgi hatası olmuş gençler. Bir tane de oksijen burada olsun, yoksa ester yapısını oluşturamıyoruz zaten. Burası ne? 4 karbonlu bütanoik asitin, butanoik asitin. Burası ne? Etil. Yapı ne? Ester. Etil esteri. Esteri şeklinde karşımıza gelecek. Geldim yan tarafa. Hocam burası ne? Önce asit kökünü yapıyorum. 3 karbonlu propanoik asitin. Dikkat edin, bir hidrojen çıktığım için fenil olacak bu. Okurken propanoik asitin fenil esteri diyeceğim. Esteri şeklinde yapısını söylemiş olacağım. Peki burası ne? Hocam benzoik asit değil mi? O zaman benzoik asitin etil esteri diye de isimlendirebileceğim. Diyeceğiz ki buraya benzoik asitin etil Esteri şeklinde karşımıza getireceğiz. Fark ettiyseniz iki tane, bir OAT'lı isimlendirme var, bir de esterli isimlendirme var. Eğer ki esterli isimlendirmeyi söyleyeceksem diyeceğim bölge şu. İlk önce karboksilik asitin adını söylüyorum, sonra yan grubu söylüyorum. Bunun esteri şeklinde söylemiş oluyorum. Eğer ki OAT'lı ismini söyleyeceksem yan taraftaki küçük grup, yani oksijene bağlı olan grubu söylüyorum. Asit grubunda normal söyleyip sonuna OAT takısını getirmiş oluyorum. Normalde ilk başta gördüğümde korkutan bir isimlendirme. Hocam hepsinde farklı, hep farklı gidiyoruz, nasıl gidiyor falan diye söylüyoruz ama birkaç defa örneğini çözdükten sonra mantığınızı oturtuyor. Yani tek farklı isimlendirme kurallarını esterde yapıyoruz. Çünkü hani şunun bilmem ne, bunun bilmem ne esteri falan diye daha önce hiçbir şekilde kullanmadık. Bir tek esterlerde böyle birazcık farklı bir yapıdan bahsetmiş oluyoruz. Peki olay şu. Esterlerin bir de önemli bir tepkimesi var. Sabunlaşma tepkimeleri. Bunu TYT kimyanın en sonunda hayatımızda kimya bölgesinde gene anlattım. Şimdi tekrar bahsedeceğim. Ne var burada? Buradaki olay şu. Bir yağımız var. Bu yağların bazik ortamda hidrolizlenmeleri sonucunda neyi oluşturmuş olacağız biz? Gliserin ve sabun dediğimiz yapıyı oluşturmuş olacağız. Yağ dediğimiz bölgeler nedir? Bir ester yapısı. Yani yağ asitleri, trigliserit dediğimiz bir ester kökü alarak yapıyorum bunları. Bu sayede elde ettiğim ürüne ben ne diyorum? Sabun diyorum. Sabunlaşma tepkimesi birine esterleşme tepkimesi şeklinde karşımıza gelecek. Yani bu bilgiyi unutmasınız yeterli oluyor. Peki sabun içerisinde şöyle bir şey demiştik. Sodyumdan oluşturduğum bir sabun varsa sodyumdan elde ettiğim sabuna biz ne diyoruz? Katı sabun ya da beyaz sabun diyorum. Bir de sodyum hidroksit yerine bunu potasyum hidroksitle tepkimeye sokuyorum. Potasyumdan elde ettiğim bir sabun olursa da buna ne diyeceğim ben? Sıvı sabun ya da Arap sabunu şeklinde isimlendirmiş olacağım. İki türlü de neyi elde ediyorum ben? Esterleşme tepkimesiyle sabunları elde ediyorum. Başka bize bazen nerede kullanıldığından bahsedecekler. Birinci olarak lanolin diyeceğim. Lanolin koyun yününden elde edilen doğal bir yağdır. Yani ester bileşiğinin koyun yününden, özellikle kuyruk kısmından elde ettikleri bir yağ oluyor. Nerede buluyoruz? Burası açık sarı renkte merhem kıvamında bulunan bir yağ türüdür. Hafif bir şekilde antiseptik özelliği gösterir. Yani mikrop öldürme yeteneği vardır. Bu yüzden kozmetikte el ve tıraş kremlerinde yani özellikle kullanılan maddelerden birisidir. Mesela el kremi kullanıyorsunuz ya, içerisine mutlaka lanolin atıyorlar. Çünkü bunun antiseptik yani mikrop öldürme gibi bir özelliği de vardır. Başka nerede kullanıyor? Mesela sabunlarda kullanıyorlar arkadaşlar. Sabunlarda da temizleme özelliğinden dolayı gene lanolini kullanıyorlar. Başka ne var? Bal mum var. Bildiğiniz arıların peteklerini yapmak için kullandıkları, mesela karın halkalarındaki bezlerden salgıladıkları bir madde bal mumu. O hani petek petek, hani beşgen şeklinde olan petekler var ya, o petekler bal mumundan yapılmadır. Yumuşak sarı renklidir. Burası parke cilası, heykel ve boya olarak kullanılan bir madde şeklinde karşımıza gelmiş oluyor. Hani var ya bal mumu heykeller diye. Neyden yapılmışız? Bu şekilde ester bileşiklerinden elde ettiğim bir yapı haline gelmiş oluyor. Peki bir diğeri balsam denilen bir madde var. Bu da Ağaç ve odunsu çamlarda hani reçine diye damlayan bir şey var ya, işte ona biz ne diyormuşuz? Balsam diyormuşuz. Reçine kıvamında olacak bunlar. Kozmetik ve sabunlarda kullanılan bir madde haline gelmiş oluyor. Hatta yanlışlıkla oturduğunuz yerde daha önceden damladıysa pantolonunuzu perişan eden maddelerden bir tanesidir. Çünkü normal yıkamayla bunu çıkartamayacaksınız. Yani bunu kuru temizlemeye vermek zorunda kalacaksınız. Ya da arabalarınızın üstünde damladığında böyle sildiğiniz zaman çıkmayan böyle bayağı bir sinirlendiren maddelerden birisi haline gelmiş oluyor. Bir diğeri de etil asetat. Burası sanayide elde edilen yapay bir esterdir. Yani bunu sanayide elde ediyoruz. Yapay meyve esanslarını aroma katıcı olarak kullanılıyor. Hani oralet içiyoruz ya, kuşburnu oraleti, limon oraleti, işte şundan diye. Bu nedir? Aroma verici maddelerdir. Bu esterler genelde burada kullanılıyor. Etil asetat aynı zamanda tırnak cilasında, boyada ve yapıştırıcı çözücülerde kullanılan maddeler arasında yer almış oluyor. Ve böylelikle gençler ne yaptık? Konuların sonuna geldik. Hepinize geçmiş olsun diyorum arkadaşlar. Organik kimyayı komple bitirmiş bulunmaktayız şimdi. Bundan sonraki tek yapmanız gereken bölge şu. Konularınız bitti. Hocam ne yapacağım, artık boşluğa düştüm. Artık deneme serileriniz net bir şekilde başlaması lazım. Zaten Nisan ayı, Mayıs ayı direkt deneme ayı diye geçer. Yani branş denemelerinin başlayacaksınız. TYT'nin ve AYT'nin branş denemelerini mutlaka çözüyorsunuz arkadaşlar. Diyeceksiniz ki hocam denemelerde neyi kullanalım? Diyeceğim ki ben de hani yayınladığım denemeler, gene TYT'de 40'lı deneme, aynı şekilde AYT'deki denemeleri kullanabilirsiniz. Hangi ayarda olduğunuzu söyleyeyim size. ÖSYM ayarında, yani sorulan sorularla aynı şekilde sadece bazı soruları da ÖSYM'den bir tık daha yukarıda sordum. Sebebi de şu, birden fazla kazanımı tekrar edip tarıyoruz çünkü. Neden? Bu saatten sonra artık genel tekrarlara başvuracaksınız. Umarım TYT kampından faydalanmışsınızdır. MSÜ öncesi özellikle paylaşmak istemiştim. TYT kampından faydalanmışsınızdır. MSÜ'ye giren veya da girmeyenler de varsa fark etmez. Eksiklerinizi giderin ve artık TYT'yi haftada mesela pazartesi, çarşamba, bir de hafta sonundan bir gün sadece TYT denemesi yap. Eksiklerini otur bir kağıda listele. Yani o eksiklerini gidermen gerekiyor. AYT denemesinde kalan bölgelerde, yani salı, cuma ve pazar günleri ne yap? Bu sefer de oradaki eksikleri listele. Bu ayın bittiği zaman, yani Nisan ayı bittikten sonra Mayıs'a girdiğin zaman önce bir eksik listeni kontrol ediyorsun. Eksikleri gidermek için ufak bir çalışma yapıyorsun ve daha fazla bu sefer deneme yapmaya başlıyorsunuz. Böylelikle bütün konuları hem tekrar etmiş, hem unutmamış, hem de pratiğinizi geliştirmiş oluyorsunuz. Evet arkadaşlar, şimdiden herkese sınavında başarılar diliyorum. Umarım emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Umarım çalışmalarınızın hiçbirisi boşa gitmeyecek. Siz sadece emek verin. Çünkü karşınızda hayalleriniz var. Hayallere ulaşmak için ne kadar koşarsan aslında o kadar azdır. Koştukça daha çok koşma isteği duyun. Çünkü bundan sonra geleceğiniz var. Bunu ürkün ya da korkun diye söylemiyorum.
Aa hocam benim için her şey bitti mi? Tekrarı olan bir sınav, bunu sakın unutmayın. Sağlığınızdan hiçbir şey önemli değil, bunu da sakın unutmayın. Sadece boşa vaktinizi harcamayın. Yani bu saatten sonra Instagram'ınız olsun, ne bileyim Twitter'ınız olsun, Telegram'da çok fazla vakit geçirmeyin. Olabildiğince bunları azaltın, dizi, film çıkartın hayatınızdan. Çünkü unutmayın ki sınav her zaman son düzlükte kazanıyor. Bu yüzden son düzlüğe girdik şu anda. Son düzlükte de ne kadar atak yaparsanız o kadar kişinin önüne geçeceksiniz. Bunlar ufak tefek şeyler değil bu arada. Mesela bir soru yapmak senin bulunduğun konuma göre 200 bin kişi, 300 bin kişi, 50 bin kişi, 60 bin kişi öne atacaksın. Bak bir tane soru. Hocam bir soru neyi değiştirir ki deme. Bir soru seni hayallerine kavuşturur. O bir soru yüzünden belki hayallerine kavuşacaksın. Belki tekrar denemek zorunda kalacaksın. Bu yüzden o bir sorudan olma. Bir soru için deli gibi çalış, hiçbir şey es geçme. Yani yeterli vaktiniz var hala. O yüzden müthiş bir şekilde çalışırsan, iyi bir toparlama yaparsanız başaramayacağınız hiçbir şey yoktur. Tekrardan arkadaşlar hepinize sınavda başarılar diliyorum. Çıktıktan sonra da hepinizden fullledim mesajlarınızı bekliyorum. Evet arkadaşlar, testlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.